Peygamberimizin iki güzel sözü. bir. Saçını eşinden başkasına gösterenler asla cennete giremeyecekler. iki. Ey giyinmiş çıplaklar, sizler cennetin kokusunu bile duyamayacaksınız. Allah peygamberini asla yalancı çıkartmaz.
Benim bu sözlerimden alınmayın. Ama hakikat kimin zoruna gidiyorsa kusura bakmayın. Vallahi o namussuz insandır. Ya bugün evlerde perde ne diye var? Evlerde perdeyi ne diye takıyoruz? İffetimiz için, şerefimiz için, namusumuz için. Doğru mu? Peki bu pazarda, bu caddede, bu çarşıda yarı çıplak gezenlere söylüyorum. Affedersin, namusunu, şerefini böyle pazarda satılık mal gibi teşhir eden insanlara söylüyorum. Peki sizin namusunuz nerede kaldı? Sizin o evdeki perdeleri, yani neyinizi muhafaza etmek için o perdeleri takıyorsunuz? Kandırmayın ya, siz kendinizi kandırıyorsunuz ya. Biraz iffetli olun kardeşim. Ne olacak bu toplumun hali ya? Ne olacak bu gençlerin hali ya? Hiç mi şeref, namus, haysiyet yok ya? Allah böyle emretmiyor. Peygamber böyle buyurmuyor. Biraz onlardan örnek alın ya.